Çok değerli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevgi, saygı, hoşgörü. Öncelikle hepimiz için. Meclisimizden de e, yasamızdan da e, hayvan hakları e, kanunu geçti. Biz de e, bugün ona dilalen, e, delalen böyle bir e, tişört olarak e, bu güzel e, yasayı da kutlamış olduk. E, sanırım olaydan da haberiniz vardır. Yerimize çok güzel bir e, yerdeyim. E, Balıkesir e, Gönen, Gökçesu Mahallesi. Gönen'e de altı kilometre, e, altı, evet altı kilometre mesafede Manyas yolu üzerinde bir yerdeyim. yüz seksen metrekare köyün kenarı, köyün yani orta yeri diyeyim, köyün orta yeri, kaldırım yol. İçerisine de gireceğim. E, yüz seksen metrekare kavgir, e, bahçeli ev diye e, tapusu var. Yani temel yeri de burası. Ufak ufak bir Veli abiyle bir yerimize geçelim. Gel abi. Yerimizin sınırı buradan başlıyor. Kamerada da görüyorsunuz zaten. Ver ee, abi ben şöyle bir şey yapayım. Yerimiz burası. Ee, şu kamera kadrajında gördüğünüz alan zaten. Bir adımlasana Veli abi, oradan öyle bir adımla bakalım. Sıfırdan bir adımla bakalım. Kaç adım? Ee, on dört e, adım.
Evet, bir de aşağı doğru.
on beş metre falan var o. on beş on altı metre var bu yola. Köyün bu kaldırım iç yoluna. Burası da mera. Ön tarafta açık alan mera. Çok güzel samsak ekmişler maşallah böyle. Soğan, soğan pardon. Samsak nereden çıktı? on altı adımda burası değil mi? Kare şeklinde. Yani çok güzel ee, kare şeklinde. on altı adımda e, burası. Yani on dörde on altı. yüz seksen metre. Tabii biz adım diyoruz ama e, o adım hani on beş, şimdi on altı adım dedi. on yedi olur, on yedi metre olur, on sekiz metre olur. Burada da ev yeri varmıştı zaten. Evin temeli de belli zaten. Görüyorsunuz. Evin e, temeli de e, belli. Gönen altı kilometre mesafe uzaklıkta. E, çok güzel. Burada hani e, bu temelin olduğu yere böyle yaklaşık kaç metre var Veli abi? Ya buraya gene bir elli altmış metrekare de bir ev oturtabilirsiniz. Temelde zaten temel taşları da burada. Herhangi bir tadilat izniyle bu işi yapabilirsiniz. Yer güzel. Önü açık. E, havadar. Köyümüz güzel. Gönen altı kilometre mesafede. İçerisine tabii ki komşu veya herhangi biri mısır ekmiş, bir şeyler ekmiş ama yer e, gerçekten e, harika. Ben beğeniyorum burayı yani. E, güzel, hoş, güzel. Çünkü temiz köy. Köyün bütün altyapı yani altyapıları yapılmış. E, kahvehanesi var, kıraathane, hepsi var yani. Onun için bakın kapınızın dibinde de Gönen Belediyesi'nin çöp konteyneri bile e, mevcut. Hemen az ileride de çocuk parkı var. Şöyle de e, gösterelim. Ben bu köyü beğeniyorum. Bu köyden çok yer sattım. E, çok da e, güzel bir köy. Zaten buradan da arsanın şurasından da Gönen gözüküyor zaten. Gönen de şöyle e, sizlere bakın gösterecek olursak. Hafiften de böyle hani ovada ama burası bir sırt e, konumunda olduğu için Gönen çok e, rahatlıkla gözükebiliyor. Hani burayı kaçırmayın. Buraya ulaşmak için sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz e, numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Burada ne diyor? Burada da Hayrettin Karaca anısına altmış adet ceviz fidanı dikildi diyor. Ha, buralara e, ceviz ceviz diyor ama herhalde üst tarafta bir yerlere ekilmiş. Burası boş. Bakın arsanızın önü. Arsanız burası.
Şu alan. Önü de e, mera boşluk. Daha önce Manyas ilçe yolu buradan geçiyordu. Buradan da böyle. Sonra onu e, bir geri aldılar. Bir geri e, alındı. Yani köyün dışına e, çıkardılar. Hani ben bu köyü dediğim gibi e, seviyorum. Burada her şey olabilir. Yani resmi olarak buraya. Şimdi diyeceksiniz izleyicilerimiz. Öyle onu da şey yapalım ya. Bizim izleyicimiz biraz kimileri uyuz uyuz sorular soracak, tamam mı? E, diyecekler ki işte yoldan çekmesi var, bilmem neyi var, şunu var, bunu var. Onu da gösterelim mi? Onu da göstereceğim. Gel bir zahmet Veli. Gel abi.
Çeksen bile fark etmez.
Ha, çeksen bile buraya ev olabiliyor. Aç kapıyı abi. Şimdi çekmesi var, çıkması var diyorlar ya. Gir abi, gir sen. Şimdi yoldan yan parselden kaç metre diyorlar? üç metre diyorlar değil mi?
Evet.
Çek üç metre. üç. Tamam mı?
Yana da üç metre yapabilirsin.
Dur bak şimdi yan parselden üç metre çektin. Ha. Git şimdi ben burada dikileyim. Git karşıdan da üç metre çek. Yürü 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 yürü. Hadi abi. Gel. Değil mi? Ha. Bak ben buradayım. Aramızda bizim kaç metre var? O tamam. Sen o şu an çek çekmeyi yaptık. Gel bana adımla.
beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz metre değil mi?
Aynen.
Yani yoldan da beş metre çek. Hadi yoldan da beş metre desinler. Gel buraya benim olduğum yere. Oradan. Komşudan üç metre çektik. Yoldan da beş çek.
iki, dört, beş.
Tamam. Heh. Anladın? Oradan da çek. O komşudan da üç metre çek. Görsünler. Çekmesi hepsi o. Bak. Yani ha, gel oradan. üç metre. Çok rahat buraya yüz metrekare olur mu buraya? Ha? Ya yüz çıkmazsa da seksen metrekare çok rahat ev olur buraya ya. Aynen. Yani seksen metrekare çok rahat e, buraya ev oluyor. Onu söyleyeyim. Şimdilik anlatacaklarımız e, bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu e, telefonlardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Bu yerimizi bence kaçırmayın. E, kaçırmamanızı da şiddetle tavsiye ederim. Çünkü yer e, güzel, köy güzel. E, yani böyle bir yerde bulamazsınız diye düşünüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bu videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Arı ormandan orada.
Hı?